Borges'in yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Orhan abiyle beraberiz. Orhan abi, umarım çok iyisindir. Bugün nasılsın diye <laughs> sormayacağım. Hemen maça geçiyoruz.
Tamamdır.
Çünkü hakikaten çok derin bir analiz var bence. Kısaca Fenerbahçe'nin ilk 45 oyunu çok iyiydi. Sampaoli sonra bence Jesus değişiklikleriyle beraber mat etti. Ama senin oyun içerisinde eminim ki gördüğün onlarca şey var.
İlk 45 dakika iyiydi. Kesinlikle Fenerbahçe. Hatta ben Sevilla'nın ilk etkili, akan oyundaki etkili hata 48. dakikada falan gerçekleşti Navas'la. Hiç atak vermedi. Tekrardan üçlü savunmaya döndü. Tekrardan üçlü savunmaya döndü ve karşılama oyun açısından bakarsak üçlü savunma iyi. Eğer bugün Bayern Münih'le oynuyor olsa tıpkı Paris Saint-Germain yaptığı gibi, gerçi onlar ligde de kullanıyor. Fenerbahçe'nin böyle bir sisteme geçmesi bir maçlık özel bir konsantrasyonla mümkün olabilir. Ama büyük takımın sürekli sistem değiştirmesi, stratejiyi de değiştirmesi çeşitli sorunlara sebebiyet verebiliyor. Otomatizasyonu bozuyor. Bazen öyle şeyler oldu ki saha içerisinde. Bence bak yediği golden başlayabiliriz. Yediği golden başlayabiliriz ama şuraya kadar bir şey söyleyeceğim. Çok inanılmaz güzel bir ilk yarı çıkardı Fenerbahçe. Aslında 2-0'da öne geçebilirdi. Hiç pozisyon vermedi rakibine. Çok net pozisyonlar yakaladı. Onları da değerlendireceğiz burada. Ama yine de bu formasyon değişikliklerinin zaman zaman oyuncuların ezberini bozduğu bir gerçektir. Yani istersen ilk golden başlayalım ama bunun dışında da Fenerbahçe'de sorun var. Aslında keşke belki daha sonra kadronun da ne kadar doğru olup olmadığı ile ilgili konuşabiliriz. Fenerbahçe'nin yediği gol şöyle diyelim. Bak şuraya bakabiliyor musun? Fenerbahçe'nin geride şimdi 55-05 burası ve şöyle dizilen 2, 4, 6 tane çizgi üzerinde dizilmiş oyuncusu var. Bir oyuncu için yani bir tane topa sahip olan oyuncu var ve geride kalan 4 oyuncunun hadi en arkadaki de arkadan gelecek olanı kontrol ediyor diyelim. 3 oyuncuya tek bir oyuncu düşüyor. Ama bana söyler misin şimdi? Öndeki Crespo ne yapıyor? Bak zaten gereğinden fazla oyuncuyla geridesin. Dizilmişsin. Bir oraya bak, Crespo ne yapıyor? Arao. Şimdi bak dörtlü savunma ile üçlü savunma arasındaki farktan bahsedeyim. Eğer Fenerbahçe dörtlü savunma oynamış olsa, içeriye ekstra bir adam girmiş olsa Arao onu takip etmek durumundadır. Onu içerideki bir stopere devretme şansı yok. Ama beşli savunmada böyle bir durum söz konusu değil. Zaten savunmanın beşli hattının önünde iki tane oyuncudan birisisin sen. Anlatabildim mi? Geriye merkez takibi yapmana gerek yok. Ama bunu da Arao'ya kızamazsın. Yani 5 maç üst üste dörtlü oynayıp bir üçlü bir dörtlü. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Arao herhangi biri içeriye giren bir orta saha içerisinden de çekilebilir bu arada içeriye. Ezberin bozulmasından kastım bu. İçeride biliyorsun sonuçta neyi fark ediyor? Fenerbahçe bugün Samet'le Salah'la oynayacak. Serdar olmayacaktı. Merkezde bir tane daha belki Arda Güler olacaktı. İrfan önde kenarda olacaktı vesaire vesaire. O zaman işler değişecekti. Şimdi bu oyuncu buraya baktı. Bir kere zaten maçın kötülerinden birisi İrfan'ın tuttuğu Rakitic. Tutma şekli doğru değil. Kendini rakibe göre pozisyonlandırması doğru değil şu anda. Yani Rakitic'le İrfan'ı yan yana koyun. Çünkü onun üzerinden gidecek. Aslında oyuncu daha zeki olsa direkt hiç kimsenin tutmadığı oyuncu var orada. Crespo ve Arao'ya bakar mısın? Yok. Bak devam etsin pozisyon. Şimdi burada İrfan'ın konumlanması doğru olmadığı için topa dokunsa bile rakibe hizmet ediyor.
Ama bakar mısın şu pozisyon şöyle bir daire çizsek Fenerbahçeli Crespo'nun olduğu noktadan bu top çarptı girdi diyeceksiniz siz buna. Beşli hat öndeki oyuncu, yedisi de içeride ya. İki tane oyuncu var orada. Bir İrfan gelmiş. Bak arkadaki 3 oyuncu da aslında boş kabaca ama tehlikeli noktada olan iki oyuncu ve şutu çekecek oyuncu. Bak versin bir pası, vermiyor. İrfan da yardım ediyor pasa. İrfan'ın konumlanması yanlış olduğu için dokunsa bile rakibe gidiyor top. Bunu direkt vurup kaleye de gol de atabilir. Çarpmasına gerek yok. Bak hiç şansı yok, engelleme şansı. Gerile gerile istediği şekilde şut vurma şansına sahip oyuncu.
Crespo çıkıyor ama bu engelleyici bir şey olamaz yani.
Engelleyici bir yani derinliği kaybetmiş durumda. Ama zaten pozisyonun başında nerede olduğu belirsiz. Yani hiçbir arkasında çevresinde oyuncu yok, tehlike yok. Önünde de 5 tane Fenerbahçe set dizmiş ve Arao'nun orada işine normal koşullar altında.
Çok ciddi bir yerleşim problemi.
Ama bunun oyuncuların kafasının karışmış olduğu da. Bu yüzden ben şey diyorum bak, neden üçlü savunma kenar ortalarını karşılar? Çünkü çalım yese bile oyuncu, birisi kademeye gitse bile o 9 numara santroforun başına her zaman 2 kişi olur. Bunun yerine biraz gerisindeki alanda boşluk bırakırsın. Merkez oyuncun yoktur orada. O yüzden half space adam kaçırıp geriye çıkardım, üçlü savunma sıkıntı yaşar. Ama sürekli orta oynayan, sürekli kenar aksiyonları deneyen takımlar için bir ara Ribery Robben için sürekli üçlü deniyorlardı. Lewandowski'yi kapatıyorlardı bu şekilde. Müller bir tek kadro şeyi kalıyordu. Ama devam edelim. Gol de bu şekilde yendi ve kesinlikle ben doğru bulmuyorum bir takımın çok fazla sistem değiştirmesini. Hani beni bırakın. Ben sonuçta basit bir yorumcuyum burada.
Estağfurullah.
Futbolda ahkam kesecek değilim ama sene başında Nagelsmann sürekli olarak sistem değişikliğinden dolayı şöyle bir şey söyledi. Bugün biraz Bayern Münih'ten de gideceğiz. Çünkü en iyilerinden örnek vermek istiyorum. Biraz daha derdimi anlatmak için. Ben de zaten kıyaslama yaparaktan buraya geliyorum. Yıllar önce kulüpte çalışma sebebinde hocalarım bana Avrupa futbolunu izliyorsun, kıyasla bize bir şey sun. Derdi buydu yani. Hikmet Hoca'nın da burada benim hocam, her şeyi ondan öğrendim. Hep derim yani çok şey ondan öğrendim. Şimdi bak ne dedi Nagelsmann? Ben dedi bir daha üçlü beşli geçişini çok fazla sık yapmayacağım. Çünkü farklı koşulları antren etmek durumunda kalıyorum. Bunları yaptığım için oyuncuların otomatizasyonu gelişmiyor. Aynı antrenmanı birden fazla kez hafta içerisinde deneyeceğim. Bu onun açıklaması. Bayern yeni şey olur ve çıkışa geçmesi. Ama bir şey daha sana söyleyeyim. Fenerbahçe'nin kadrosundaki problem olarak yine Bayern Münih örneğinden ve yine bu maçta çok fazla göreceksiniz. Kimmich'i biliyorsunuz, nasıl oynadığınızı biliyorsunuz. Yanında Sabitzer çok oynadı. Tamam mı? Sabitzer çok iyi oynadı yanında. Ama o da hiçbir zaman ceza sahası içerisinde girmeyen ve uzaktan şutlar alan, daha çok merkezde top alıp pas dağıtan bir oyuncu. Çok formda olmasına rağmen kesildi. Ve Bayern Münih'in çıkışı da Leon Goretzka'nın girişiyle oldu. Farkı ne biliyor musun? Çünkü iki tane hiç içeriye girmeyen oyuncuyla oynanmaz bu oyun. Bütün futbol takımlarında bunu deneyebilirsiniz. Bu Fenerbahçe özel bir durum değil. Ama üçlü savunmalarda çok daha kritik olabiliyor durum. Şimdi Fenerbahçe'de bir pozisyon olduğunda izliyoruz değil mi akşam? Sağdan soldan giriliyor. Zaten Arao girmiyor. Crespo da girmiyor. Bazen çok nadir. Fenerbahçe nasıl bir fark yaratacak? Bir oyuncusu da geride stoperde fazla var. İrfan da girmiyor. Daha da önemlisi. İrfan hiçbir zaman için bir Zajc gibi, bir Galatasaray'daki Oliveira gibi ya da Sivas'taki Hakan Arslan gibi hiçbir şekilde girmiyor. Nasıl denge bozacaksın yani?
Dün bana tamam bu takım bu formasyon geçişte sana çok güzel şey yapar. Avusturya Wien karşısında da Crespo aldı. Vücudu fake yaptı. King'e verdi, gitti gol attı. Buradaki birinci pozisyon King'in kaçırdığı gol. Geleceğiz ona belki birden. Arao verdi. Valencia bir çalım attı. Geçişte bu kaleciyle karşı karşıya kaldı. Ama bunun dışında yani Crespo Arao'lu sistem içerisinde Fenerbahçe bir de yanına İrfan'ı koyuyorsa hepsi dışarıda, ceza sahası dışarısında. Birkaç pozisyon üst üste göstereyim istersen. Geçişte çok etkili oluyor. Kimin koşu yaptığı. Fenerbahçe top kapıyor 16-03'te. Tamam mı? Ve çok iyi bir şekilde işte Valencia'ya atıyor. Şimdi burada bir oyuncu arkadan tutuluyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane Sevillalı var. Koşu yapan, gelen tek bir Fenerbahçe yok. Mecburen çalıma gidiyor. Mecburen çalıma gidiyor. Burada gol atması önemli değil. Beraber kendisiyle beraber içeriye koşu yapan bir oyuncu olsa her şey değişecek. Bak 45-58'e bakalım bir. Fenerbahçe buradan çıkıyor. Bak Salah ile beraber buradan atsın topu bir Salah'ı. Çok güzel çıkış yapıyor. Burada çok güzel bir atak bence bu. Üstelik geriden Salah'dan başlıyor. Crespo burada versin. Crespo burada verdi. 3 tane Fenerbahçeli var. 3, 6, 7. Crespo da topu taşımak zorunda kaldığı için orada bu arada. Yani ekstra bir oyuncu, sağ taraf bomboş. Bak daha güzel anlatan bir şey var. Bence Fenerbahçe'nin bir bakıma yalnızlığı. Çünkü Fenerbahçe'de iki santrafor da aslında kenarlar açılıyor top almak için. Sağ içi ve sol içi ileriye çıkmadığı için sağ içte İrfan, solda Crespo, kenar oyuncusuna yakın bir şey olmadığı için. Bak mesela bir pozisyon gelişiyor. Ya Valencia kenara, sağ kenara ya Batshuayi. Ama arkasından kayma, yerleşim ya da hücumda çoğalma çok sık olmuyor. Mesela yine gole ihtiyacı var. Üstelik 1-0 geridesin. Bak 69-47. Bir görüntü var. 69-47. Devam etsin bir. Geldi burada. Bak burada 6 tane Sevillalı, arkada da var. 7 Sevillalı'ya karşı bir Fenerbahçeli var. Bak ve şut vurmak zorunda kalıyor. Hatta bunun ben arka çekimini aldım, sanat eseri gibi. Şöyle bir baktığın zaman 1-0 geridesin Fenerbahçe olarak. Önde gideceksin. Bir oyuncu koşu yapmıyor. Ve şurada ne yapabilir bu oyuncu? Belki hani çok güzel bir orta, bir bireysel iki tane hata olması gerekir. Kaleci artı stoper de gol gelecek. Ya da ekstrem bir yetenekli oyuncu şut çekecek.
Uzak köşeye vuracak topu.
Ben zaten kadro çıktı, evet kadro çıktığı andan beri bak sana bir şey dedim ya sana, Kimmich Goretzka örneği. Sabitzer çok iyi oynamasına rağmen çok tartışıldı. Neden kadroya Goretzka girdi? Ama herkesin unuttuğu bir şey var. Ne zaman Goretzka girse Bayern Münih düzeldi. Geçen sene başında da böyleydi. Daha sonra böyle, geçen sene de böyle. Çünkü çok önemli bir işlevi var. Bayern Münih Paris Saint Germain maçını izledim. Oradan bir görüntü vereceğim sadece. Bak bu dün oynanan Paris Saint Germain Bayern Münih maçı. Çok var. Her ortada bir kere Goretzka kutunun içerisinde. Bak kenar ortasının hepsinde. Başlasın bak burada top kapıyor bir anda. At 49-54'e top kapıyor. Bak kapar kapmaz Goretzka'yı şöyle bir yuvarlak içerisine alacağız. Oğulcan Allah aşkına bir bak. Ya bu kontratak değil mi? Önünde de bak üstelik Fenerbahçe gibi değil, pek çok oyuncu zaten ileriye çıkıyor. Devam etsin. Nasıl koşturuyor görüyor musun?
Evet.
Yani o kadar önemli ki onun koşturması bak. Devam etsin pozisyon. Goretzka şu anda en önde.
Penaltı noktasına geldi bile.
Ve ama ne yapıyor biliyor musun? Bak en önde olması. Sadece kendisine gelip gol atması için değil. Choupo-Moting'i rahatlatan bir unsurdur bu.
Bir oyuncuyu üstüne çekiyor.
Anlatabiliyor muyum? Tabii ki üstüne çekiyor. Yani devam etsin pozisyon. Bak en önde belki de şeye kadar gitti. Geriye çıksa daha yine kendini boşa çıkarıyor. Ama pozisyonun 49-54'e gelelim. Başlangıcında ve bunu canlı izlediğiniz zaman bildiğin şey 100 metre koşucusu gibi koşuyor. Ve Goretzka bunu her pozisyonda yapıyor. Her pozisyonda ve golü atıp atmaması hiç önemli değil. Bak yine Fenerbahçe geride. Geride olmasını neden belirtiyorum? Çünkü bu gibi durumlarda risk almak durumundasın. Daha çok risk alabilirsin. Tabii ki iki maçlı bir eliminasyon sistemi ama yine de Fenerbahçe bu takımı yenilecek bir takım değil. Güç olarak, kalite olarak her açıdan. Arao burada topu kapıyor. Veriyor bak, versin. Çok güzel bir 9 numara oyunu. Sırtı dönük oyun. Duvar, bağlantı. Verdi bak ama bak bir şey söyleyelim. Biraz geriye git. Arao aldığında bak İrfan'ı sahada görüyorsunuz. İrfan'ı izleyin orada bak. Devam etsin. Bak duruyor olduğu yerde, anlatabildim mi? Neden duruyor biliyor musun? Arao'nun şutunu engelleyecek olan oyuncu bir noktadan sonra İrfan oraya koşuyu gerçekleştirse çıkamayacak Arao'ya.
Aynen öyle.
Yani illa gol atması gerekmiyor ya da pas alması da gerekmiyor. Bu ben yıllar önce 2009-11 Barcelona'sında Xavi'nin röportajında Guardiola'nın kendisine verdiği talimatı söyledi. Ben yılda kaç gol atıyorum dedi Xavi. Ama dedi benim şeyimdir, pozisyonlarda içeri girmek durumundayım. Dengeyi bozmak için. Gol atmak için değil. Bak bir pozisyon ilerlesin. Şuradaki bir daireyi çizer misiniz? Sağ kenar bomboş. Sadece İrfan veya başkasının durması değil. Sağ bekin de çıkması gerekir ya da birileri koşu yapması gerekir. Başlı başına problem. Şimdi buraya alalım Fenerbahçe kadrosunu seninle. 5 tane stoper. Önünde Arao, Crespo bunları yapmıyor. İrfan da yapmıyor. Yani İrfan tamamen ceza sahasının dışarısında oynayan bir oyuncu. İrfan iyi oyuncu, bu maçta kötü oynamıştır, öbür maçta oynamıştır değil. Temel olarak, tipoloji olarak buraya uygun değil. Tipoloji olarak buraya uygun değil yani. Maçtan önce konuşuyorum, yorum yapıyorum maçla ilgili. Üçlü savunma çıkacak diyorum. Neden çıkacak biliyor musun üçlü savunma sence? Benim en büyük üçlü savunma çıkacağını düşünmemin sebebi son lig maçı.
Fikrim yok.
İki tane beki ileride olduğu zaman o kadar çok geçişe izin verildi ki bu Jesus'u korkuttu biraz. Benim kişisel fikrim yani. Tabii ki Sevilla'nın ne olduğu ama Kayserispor maçındaki o yenilen ataklar biraz korkuttu. Ama bunu Arao'yla da engelleyebilirsin. Arao gerektiği zaman girer oraya.
Abi bir de bunca taktik detayın içerisinde sorularım arasında değişiklikler de var. Yani çünkü oyuna hamle anlamında sana ilk başta Sampaoli'nin çok daha iyi olduğunu, üçlüden dörtlüye dönüşü vesaire derken ama Jorge Jesus'un da hamlelerini gerçekten bence insanların çoğu anlamadı. Joao Pedro'nun girmesi 4 ay sonra. Bright Osayi-Samuel Galatasaray derbisinden beri ortada yoktu. Bir anda sahaya atıldı. Kenarda Oosterwolde de var. Belki bu konuştuğumuz alanları atletizmiyle en iyi değerlendirecek oyunculardan biriydi. Miha Zajc, Arda Güler, bir ara İrfan Arao merkez oldu. Sonra Arda Arao merkez oldu. Arkadan hiç taviz vermedi derken değişiklikler.
Bir ara ilk bak 75-28 açalım bir. Bir şey göstereceğim sana değişiklikler sonrası. Bu Fenerbahçe bak. Düzenli beşli savunma hattı var. İrfan, Arao, Rossi. Bak orta üçlü bu. Zaten beşli savunma sana hücuma çok fazla katkı veremiyor. Ama daha önemli bir kritik nokta var. Sampaoli'nin kritik hamlesi dizilim değiştirmedi sonuçta. Telles'i çıkardı. Acuña'yı sol beke aldı. Fernando'yu stopere çekti. Kim girdi?
Oradan.
Oradan.
Pasör. Bak dağıttı olayı. Bütün olayı dağıttı. Bir de üzerine Jesus yardım etti. Zaten Rakitic'in yanına bir tane daha pasör gelip iyice hareketli ve pasör bir orta sahaya kavuştu. Senin çok iyi o oyuncuları bozacak nitelikli savunmacılara ihtiyacın varken birisi İrfan, birisi Rossi merkezdeki oyuncuların. Ve ne oldu biliyor musun? 75-54'te bir taç atışı var Sevilla. Bak şu anda Fenerbahçe'nin yine gole ihtiyacı var. Yine baskın oynaması gereken bir durum. Atsın tacı bak Sevilla. İnanıyor musunuz? Dakikalar boyunca top alamıyor Fenerbahçe bak. Devam etsin kare kare. O ona veriyor, bu buna veriyor. Üstelik bak kritik noktalara geliyor. Devam etsin. Arkaya gidiyor. Bir dakikanın üzerinde Fenerbahçe pas yapıyorlar, top alamıyorlar. Nasıl alsın ki? İrfan'la nasıl alsın? Rossi ile İrfan orta sahası şeyle. Bir de bir orta saha eksiksin zaten temelde. İki tane santraforun bunlardan bağımsız. Kompakt olamıyorsun. Orta saha karakterli değiller. 1,5 dakika ya top alamadı Fenerbahçe. Ordanın en büyük olayı inanılmaz pasör. Hiç alamadılar. Faul yapmak durumunda kaldılar. Ve tabii ki İrfan. İrfan Can Kahveci'yi ben beğenirim. Yetenek olarak beğenirim normalde. Ama önemli olan kısım şu ki oyuncunun yetenek olarak değil formda olup formda olmadığı zamanlar olur. Orta sahada bazen ciddiyetsizlikten toplar kaybetti. Hatta birinci gol öncesi King'in ona verdiği top gitti. Sonra geldi pozisyon oldu. Öncesinde de var. Bunları buraya tek tek almadım. Amacım burada İrfan'ın kaybettiği her top alıp zaten şu anda taraftarlar tarafından ciddi şekilde eleştirilen bir oyuncu. Ama formda olmadığını nereden anlarsın? En basit yapılacağı şey İrfan'ın merkezde oynamasının veya kenarda da oynasa en iyi tek yapması gereken şeyler, en iyi yaptığı iş. Çok da bir şey değil hani. 1-0 yine geridesin. Çok güzel bir bağlantı oluyor. İrfan'a geliyor top. Ya yapman gereken şu. Bu pası nasıl atamaz İrfan? Yani burada taca çıkıyor top. Yani senin benim atabileceğim pas. Yani teknik kapasitesi geçişte lazım sana İrfan şu anda. Neden merkeze koyarsın İrfan gibi oyuncuyu? Hani hızlı bir geçiş olur. Araya, dikine, derine, solak, teknik.
Topu dağıtsın diye.
77-32 ya bak. Bak yine bir geçiş yakalıyor. Arava kapıyor. Veriyor. Bunu atarsın ya. Valencia bu anlar için yaşar. O kadar dinamizm eksikliği var ki öldürüyor pozisyonu ve 7 kişi arkaya geçiyor Sevilla'da. İki pozisyonda şimdi Arda'ya geldiğini düşünelim.
Kesin o top kanattaydı. Adrese teslim.
Ya bırak Arda gibi yeteneklisini geçtim. Arao'nun attığı kadar kilit pası atacak orta saha yok Fenerbahçe'de. Şu an İrfan falan yapamaz onu. Crespo falan yapamaz.
Burada Zajc da yapardı bunu. Net atardı bu pası.
Zajc bir kere bak Zajc'tan çok daha kötü oynayabildiği zamanlar oluyor. Sergio Oliveira'nın Galatasaray'da, Goretzka'nın Bayern Münih'te, Hakan Arslan'ın Sivasspor'da. Sayısız oyuncu sayarım sana böyle. Yani City'lere falan gitmiyorum. Ama Zajc o kadar kötü oynamıyor hiçbir zaman için. İçeriye girişleri o kadar. Zajc'ı ilk Türkiye'de belki de analiz eden benim. Slovenya'da daha Empoli'ye gitmeden. Bunu anlattığım için daha başka yerde. Hikmet Hoca burada. Bak bir program yapıyorsunuz. Bana emriydi. İçeri giren 8 bul bana. U21 Slovenya'dan bulduk. Zajc. En büyük özelliği buydu. Ama benim zamanım sağlı sollu frikikleri de vardı. Bak 1 milyon euro istedi. Skubiç'in menajeriydi. Oturduk masada. Metin Başkan, ben, Hikmet Hoca. Bana vermeye çalıştıkları oyuncuyu ben kabul etmiyorum. Sonra aldılar. Fink, ben istemedim. Hayatımda verdiğim en düşük notlu oyuncu alındı Rizespor'a. Hikmet Hoca da burada. Raporlarım da burada.
Ve Zajc için böyle deli ölesiye şey yaptım yani, savaştım. Ve kulüpler nedense maaş konusunda inanılmaz maaş verebiliyor. Bir gram bonservis vermek istemiyorlar. Ben tam tersini savunuyorum. Ama demek istediğim şu. Zajc'ın girme sebebi bu. Olma sebebi, var olma sebebi bizde buydu. Bu Fenerbahçe kadrosu geçişe dayalı ve ön alan presinin olduğu noktaya dayalı. Ama bir şey daha söyleyeyim bu maçla ilgili. İlk yarı ve ikinci yarı arasında çok ciddi ben fizik kalite düşüş ve konsantrasyon eksikliği gördüm. Bak 11.06'yı açar mısın bir? Herkese doğru adamında. Bütün oyuncular doğru bir şekilde çıkmış. Ön alan presine bakar mısın? Bir de ikinci yarı 63-10'a bakar mısınız bir? Maçın da bir yarım saat var maça bu arada. Bir ön alan presi yapıyor, inanıyor musun? Kalecinin sağındaki oyuncu boş, ortadaki oyuncu boş. Hakemin yanındaki oyuncuyla beraber ortada Fenerbahçe ile var görüyorsunuz. Onun yanındaki iki oyuncu da boş ve buradan o kadar güzel çıkıyor ki Sevilla.
Evet.
Rakitic üzerinden bak devam etsin. Buraya kadar geliyor. Zaten ön alan presi çok saçma. Valencia bitti. En iyi oynayanlardan birisi. Genel anlamda söylüyorum son dönemde. Ama 70'ten sonra yok. Arao yok. İkinci goldeki tuhaflık da ondan. Fizik olarak bitti bu arada. Konsantrasyon olarak bittiler. Bu Fenerbahçe çok görünen bir şey değil. Fenerbahçe çok maçı 90 artı küsurda kazanmış bir takımdır. Ligde konsantrasyonu ve fizik kalitesi en iyi olan takımlardan biriydi. Ama çok fazla rotasyon oluyordu. Şimdi onlar azaldı ve ciddi sıkıntı.
Maçın kırılma anı olarak gördüğüm bir pozisyon var. O da Joshua King'in karşı karşıya kaçırdığı pozisyon ki az önce bahsettim. Bu takım en iyi geçiş oynardı dün. Ve o geçişi belki de en iyi yaptığı anlardan da bir tanesiydi abi. O pozisyonu da bence değerlendirelim.
Ben Avusturya Wien maçında yorumcuydum mesela. Orada da Crespo çok iyi vücut çalımı. Arkasından King ve benzer gol gelmişti. Valencia King ya da hatırlamıyorum. Böyle de gol bekliyordum. Çünkü bu konuda Fenerbahçe'yi karşılama oyununda geçişte. Bu takım, bu kadro geçiş için iyi. Ama yaratıcılık için problemli. Set hücumu için kötü. Ve burada bakın Arao ile başlıyor. Arao verdi. Bütün orayı bitiren Valencia'nın burada çok şık bir çalımı ve aynı zamanda çok iyi bir pası. Ama bir şey söyleyeceğim. Hatayı nerede yapıyor biliyor musun? Daha burada topu şimdi kaleye paralel sürerse ciddi sıkıntı. Çapraza doğru oyuncuyu da bloke edecek şekilde süreceksin.
Çapraz sürseydi.
Bir kere alışı ve şeyi çok yanlış. Devam etsin bak. Burada dahi kendini yine sağa doğru çekip arkasındaki rakibi bloklayarak, vücut bloklayaraktan inanılmaz iyi bir fırsat yapabilir, yaratabilirdi.
Son ana kadar müsait.
Son ana kadar şansı vardı, müsaitti.
Evet.
Hatta şunu da söyleyeyim. Devam etsin bir. Şurada görebiliyor musun? Ne kadar 3 tane oyuncu da ne kadar arkasında driblingini içeriye doğru atsa yine bak burada daha iyi bak şansı var.
Çok müsait.
Bir kere daha dokunuyor burada. Oyuncuyu blok etse şut pozisyonuna gelsin bak. Artık burada da topun dibine girmek durumundasın. Dibine ve köşeye. Bu da bacak arası yapmaya çalışıyor. Tam kalecinin ortasına atıyor. Bir pozisyon daha var. Bu arada Fenerbahçe ilk yarıyı 2 ya da 3-0 kazanmalıydı. Eğer King bu açıdan güzel. Hani o topu alıp gitme, o koşuyu gösterme açısından. Ama mesela bir Ferdi'nin ortasını hatırlıyor musun? Çok güzel bir orta geliyor. Burada orta kalitesi çok iyi. Çünkü ciddi bunu bana söylemişti Sevilla izleyen arkadaşlarım. Çok fazla savunmada yerleşim hatası yapılıyor ki sen de analizinde belirtmiştin. Gözü kapalı vuruyor zaten. Bu çok net bir kafa vuruşu ve kalecinin soluna kendi sağına vursa hiç şansı kalmayacak. Ben bunu hatta arkadan da baktım. Baktığın zaman bak orta o kadar doğru yere gidiyor ki hiçbir oyuncu yok. Sağında solunda yani istediği gibi vurabilirdi burada. Fenerbahçe nihayetinde ilk yarı hiç pozisyon vermedi. 2 net 3 net var. İyi bir karşılama oyunu oynayabilir ama toplamda şunu söylüyorum. Mesela iç sahada değişiklikte dörtlüye dönebilirdi. Madem dörtlüye oynadın o kadar süre, bir tane savunmadan oyuncu almak çok kötü bir fikir değildi. Beşli hat gördün ne kadar gereksiz kaldı oyuncular. Pozisyonlarda olsun, hücuma katılamama olsun ve Fenerbahçe'nin hücumdaki yalnızlığı.
Aynen öyle.
Ama bir şey daha değineceğim. Olumlu bir şey Fenerbahçe adına. Dün ben çok beğendim Samet Akaydın. Dün çok iyi oynadı gerçekten.
Mükemmel oynadı.
Böylesine maalesef sonuç gelmediği için hakkı verilmeyecektir ama çok iyi müdahaleleri vardı. Sadece bazen yanındaki müsait pozisyonu atmaktansa öndeki direkt golü atacak asiste zorladı kendini 1-2 pozisyonda. Bu ama stoper için bu eleştiri konusu değil kesinlikle. Nihayetinde müdahaleler olsun geçilmemesiyle.
El Nesiri'yi mahvetti, öyle söyleyeyim yani.
Bak çok müdahalesi vardı güzel ama bir tanesi çok hoşuma gitti gerçekten. Kritik de bir müdahale aynı zamanda. 50-06'da bir çok iyi çıkıyor bu arada Sevilla. Zaten Jordan'ın girmesiyle beraber işlerin tamamen değiştiği. Fenerbahçe'yi çok yordu daha doğrusu Jordan tek başına. Ve burada geriye doğru koşarken bak şu anda ayağındaki oyuncu gözükmüyor belki ekranda tam anlamıyla. Samet'in uzaklığına bak ve daha sonra çok başarılı müdahalesine.
Riskli ama çok çok iyi müdahale.
Ama bunun gibi maç boyunca 5-6 tane yapınca veya karşı karşıya birebirlerde geçilmeyince tek başına yıldızıydı.
Çok yaptı.
Fenerbahçe adına olumlu bir şey. İkinci olumlu bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe bu takımı Kadıköy'de 3-0 yenebilecek rahatlığa sahip.
Abi sana katılıyorum, bunu soracaktım zaten.
3-0 yenebilecek güce sahip ama işte beşli savunmadan, bu şekildeki beşli savunmadan bahsediyorum bir de.
Evet.
Unutmayın bunu. Yani takımlar beşli savunma oynuyor. Chelsea mesela Azpilicueta sağ bek, sağ stoper koyuyor. Biraz kaydırıp dörtlüye geçiyorlar top karşılamada. Fenerbahçe'de hiç çıkmayan, hatta eskisi kadar Szalai bile eskisinden çıkıyordu. Şimdi çıkmayan bir Szalai var. O yüzden ben dörtlü savunma, Mihail Zajc lütfen. Mihail Zajc. Çok kritiktir ya. Bir anekdotla kapatayım. Bu konunun başlığı şey oldu. Analiz yapıyordum o zaman, Kadıköy'deki oteldeydik. Kasımpaşa maçı öncesi. Sevgili Rıza Hoca geldi. Anlatmıştım bunu daha önceden. Ve Kayseri'deydik galiba o zaman. Tam o anda Konya'dan ayrılmıştı. 8 numara üzerine konuşuyordu. Benim tek baktığım kriter dedi. Tek baktığım kriter dedi. Bir 8 numarada. İçeri giriyor mu girmiyor mu?
Rıza Hoca.
Rıza Hoca.
Hakan Arslan, Faysal Fajr. Hepsi bu tip oyuncuydu düşününce.
Ama bu çok kritik. Bütün dengeleri bozar. Talimatla gider bir de bazen. Xavi içeri giren bir şey midir? Xavi ömrü hayatını ceza sahasının dışarısında oyun kurmakla geçirmiştir. O bile talimatla gitmek zorunda kalır. Fenerbahçe'nin bugün daha buraya almadığım 10 tane ortası var, içeride bir kişi. Koşuyu göstermek daha iyi. Bir tane stoperi yanına çekmek daha iyi. Bu kadro yapısı, beşli savunma, ikili duran oyuncu önde. Bir de İrfan işi çok ancak geçiş. İşte bu ataklar. Başka bir şans yoktu Fenerbahçe'nin set oyununda. Ve Arda Güler'e genç olduğu için, yetenek olduğu için, ülkemizin bir değeri olduğu için değil. Oyun içi tipoloji olarak muhtaç şu anda.
Ben de Zajc, Arda ve Rossi temennisi yapıyorum.
Ben daha çok Arda ve Zajc, Mihail Zajc. Bu ikisi çok şeyi değiştirir.
Ağzına sağlık Orhan abi.
Evet, umutlu olduğumuzu söyleyelim. 3 puan çok kritik.
Kesinlikle.
12. sıradayız. Her puan çok kritik ve Fenerbahçe'den ben umutluyum. Hatta çok umutluyum. 2-0'a rağmen. Kalite olarak fark var. Güzel bir ilk yarı çıkardı. İnşallah ikinci maçta her şey güzel olur.